Merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yarın iki videom bir iki gibi gelecek. Bir iki gibi gelecek. Hani tarz videolar istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bir de yorum yazarsanız çok sevinirim. Allah herkese orucunu kabul etsin. Yarın ne olacak? Yarın onlar çekebileceğim, çekeceğim. Çekebilirsem PUBG işte biraz Star biraz da oyunu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, böyle çekeceğiz arkadaşlar. Yani videoyu sabırsızla bekliyorum. Sizi bekliyorsunuz. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bu arada arkadaşlar tableti tutuyorum. Yani tam kaldırmam lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Tekrar.